Technopat'tan herkese merhaba, ben Emin Çıtak. Bugün Samsung'un Unpacked iki bin yirmi etkinliğinde tanıtılan yenilenen Watch üç akıllı saatin kutu açılışıyla karşınızdayım. Tasarımsal açıdan önceki modellere geri dönmeyi amaçlayan ve gerçekten çok dikkat çekici özellikleri olan bir akıllı saat. Kutunun tasarımı açıkçası bana Apple Watch'ların kutuların tasarımlarını çok hatırlattı. Elimizdeki model kırk beş milimetrelik olan, arka yüzünü çevirdiğimizde diğer bilgilendirmeleri Bluetooth, Wi-Fi, G P S desteğini ve saatin tam ismini yani Samsung Galaxy Watch üç ismini burada görebiliyoruz. Kutunun üst ve alt kısımlarında açma bantları yer alıyor. Kutuyu açtığımızda karşımıza bilgilendirme kağıtlarının bulunduğu kutucuk ve Galaxy Watch üç çıkıyor. İlk önce bu üstteki kutunun içerisinde ne var onlara bakmak istiyorum. Hızlı başlangıç kılavuzu, önemli bilgilendirmeler ve bir adet mini kutu daha var. Tabii ki bunun içerisinde de şarj kablosu ve şarj standı yer alıyor. Kutunun içerisinden şarj adaptörü çıkmıyor. Sadece wireless şarj standı ve onun kablosu çıkıyor. Bu bilgilendirmeyi de yapayım. Galaxy Watch üç klasik saat tasarımını artık bir adım daha öteye götürmüş durumda. Benim ilk izlenimim bu şekilde. Elimdeki saatin akıllı saat olduğunu anlayabilmem için onu açmam gerekiyor. Ve saat başlatılırken ben de size bazı bilgilendirmelerde bulunayım. Klasik saat görünümüne bağlı kalmaya devam ediyor Samsung. Üst taraftaki bezel bölümünün hareket ettirilebiliyor olması. Bu sayede menüler arasında geçiş yapabiliyorsunuz ve saatin kontrolünü direkt bu şekilde de sağlayabiliyorsunuz. Orijinal modelden yüzde on dört daha ince bir akıllı saat var ve yine aynı oranda daha hafif bir akıllı saat var elimizde. Son derece şık, son derece hafif görünüyor ki bileğime takmayı da hemen bir deneyeceğim. Son derece rahat bir şekilde bileğinize oturuyor. Kontrollerini aynen bu şekilde yapabiliyorsunuz. Şu anlık saatin kurulumunu yapmayacağım ama kısa zaman içerisinde inceleme videosunda bunların hepsini sizlere göstereceğiz. Daha önceden piyasaya sürülen ve bizim de incelediğimiz Galaxy Watch Active'e baktığımızda daha spor bir model olduğunu görmüştük. Ama burada yeniden o klasik çizgilerine geri dönmüş Samsung ve ben açıkçası ilk bakışta şunu söyleyebilirim. Saatin tasarımı son derece iyi, son derece güzel. Aynı zamanda bu Samsung'daki bezelin hareketli olması benim en sevdiğim özellikler arasında yer alıyor. Gel gelelim fiyatlandırmaya. Samsung Galaxy Watch üç bir amiral gemisi akıllı saati Samsung'un ve bu oranda da bir fiyatı var. Ülkemizdeki fiyatları ben şu an videoyu çekerken belli değil. Ben de yurt dışındaki fiyatları baz alarak söyleyeceğim. Ama Türkiye fiyatları açıklandığında bu videonun hemen altında yer alan yorumlarda başa sabitleyeceğiz Türkiye fiyatlarını. kırk bir milimetrelik Galaxy Watch üç satın almak isterseniz üç yüz doksan dokuz doları gözden çıkartmanız gerekiyor. Ama bizim elimizdeki kırk beş milimetreyi satın almak istiyorsanız da Fark otuz dolara çıkıyor. üç yüz otuz dolar ödemeniz gerekiyor. Bakalım ülkemizdeki fiyatları ne olacak, gerçekten merak ediyorum. Android tarafındaki en şık görünen akıllı saatlerden biri ama dediğim gibi fiyat nasıl olacak o da önemli. Yurt dışı fiyatlarına bile baktığımızda oldukça pahalı bir akıllı saat olduğunu görüyoruz. Önümüzdeki günlerde bu saatin video incelemesi sizlerle olacak. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.